Elhamdülillah gözlüklerim var.
Evet hocam, buradayım.
Peki, tamam arkadaşlar, başlıyorum. Bismillah, elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulillah. Hristiyanlık arkadaşlar adı kala böyle bizi uğraştırdı. Şimdi bir kere Kur'an-ı Kerim Hristiyanlıkla alakalı Hristiyanlık ifadesini kullanmak için Nasara kelimesini kullanıyor biliyorsunuz. Onu unutmayalım. İbranice yağ sürülmüş, yağlanmış anlamında Maşiah, Mesih hatırlarsanız kutsanmış anlamındadır. Gelecek olan Yahve'nin kutsanması şeklinde. Grekçe Christos arkadaşlar ifadesi kullanılıyor. Christos sonra Hristos olmuş. Bizde de Hristiyanlık olmuş. İlk defa milattan sonra 40 ya da 50. yüzyıllarda kullanılmaya başlandığı söyleniyor. Kur'an dedim Ali İmran suresinde geçiyor. Nasara kelimesini kullanıyor. Bunun dışında İsa'ya inananlar anlamında şakirtler, seçilmişler, inananlar, azizler de ifade ediliyor arkadaşlar. Arkadaşlar Hazreti İsa ile alakalı bir kere doğumuyla alakalı biliyorsunuz Hristiyanlığın bir sürü kitabı var. Matta ve Luka önemli, tamam mı? Matta ve Luka Hazreti İsa'nın doğumuna yer vermiş, diğerleri vermemiş, önemli. Matta'ya göre İsa Büyük Herodes'un zamanında doğmuş. Luka'ya göre bilmem ne zaman doğmuş, çok önemli değil arkadaşlar. İsa Aleyhisselam'ın çocukluğu Nasıra'da, zaten oradan kaynaklı Nasara kelimesi Nasara geliyor. 30 yaşında onlara göre vaftizci Yahya tarafından vaftiz ediliyor arkadaşlar. Vaftizci Yahya İsa'nın teyzesi ile Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın oğludur. Bunu biraz işte Hristiyanlık bilgileri, işte Kur'an bilgileriyle biliyoruz arkadaşlar. 30 yaşında Müslüman peygamber oluyor. 33 yaşında vefat ediyor arkadaşlar. Ya da işte hani vefat kelimesi Hazreti İsa'ya hemen böyle şey olmuyor ama Allah'ın huzuruna, Allah'ın yanına diyelim gidiyor ki biz hepimiz oraya gideceğiz. Hristiyanlara göre bu vaftizden sonra kutsal ruh İsa ile birleşiyor ve İsa tebliğ görevine başlamış oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bir de İsa deyince arkadaşlar havariler aklımıza geliyor. Havariler aklımıza geliyor. Hazreti İsa'nın yardımcılarıdır. Baya bir şeyler var. En önemlileri Petrus falan var arkadaşlar. Yahuda İskoriyot şeklinde öyle hatırlıyorum. Bu da önemlidir. Bir yerde falan. Birazdan konuşacağız Onların şey. Arkadaşlar benim önemli gördüğüm Hazreti İsa'nın mucizeleriyle alakalı. Bir İncil'de geçen, bir de Kur'an-ı Kerim'de geçen. Bakın bu soruyu size sorup sizi yanıltırlar. Derler ki aşağıdakilerden hangisi Hazreti İsa'nın Kur'an-ı Kerim'de geçen mucizeleridir? Kalkıp bunlardan birini verirler ve düşersiniz. Onun için şu iki ayrımı çok iyi bilmeniz gerekiyor. İsa'nın mucizeleri Hristiyanlara göre yiyeceklere bereket vermesi, insanların içinden cin ve şeytanı çıkarması, hasta ve kötürümleri iyileştirmesi, körleri gördürmesi, ölüleri diriltmesi, havarilerden bazılarını su üzerinde yürütmesi veya rüzgara, fırtınaya hükmetmesi. Bakın bunlar genel onların inanışlarına göre. Bir kere bizim Kur'an ne diyor? Ruhul Kudüs, zaten biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim işte bizim peygamberimizin en büyük mucizesi. İşte Ruhul Kudüs'le desteklenmesi, beşikteyken konuşması Mesih oradan geliyor. Çamurdan kuş şekline benzer bir şey yapıp onu diriltmesi, semadan sofra indirmesi arkadaşlar. Ne yok? Havarilerini su üzerinde yürütmesi yok arkadaşlar. Aslında ölüleri diriltmesi de yok. Çamurdan kuş yapıyor ve onu diriltiyor arkadaşlar. Ya da körleri gördürmesi, hasta ve kötürümleri iyileştirmesi. Biz bunların hepsini biliyoruz. Bunlar aslında onların inançlarından gelen şeyler arkadaşlar. Peki sonra Yahudi Yüksek Şurası Sanhedrin Mahkemesi tarafından kafir ilan ediliyor Hazreti Musa biliyorsunuz ve ölüme mahkum ediliyor. Roma valisi Pontus başvuruyorlar. Vali İsa'nın yakalanıp kendisine getirilmesini emrediyor. Havarilerden Yahuda İskariot, bakın az önce söyledim, Hazreti İsa'yı ele veriyor. Altı çizilesi şahıs Yahuda İskaryot. Ne zıkkımsa işte böyle arkadaşlar. Falan kes Yahuda'dan aklınızda kalsın. Ele veriyor. Yahudiler tarafından 33 yaşında Golgota'da çarmıha geriliyor. Daha sonra gömülüyor. Hazreti İsa ölümünden 3 gün sonra diriliyor. Havarileriyle 40 gün kalıyor. Sonra tekrar Tanrı onu yanına alıyor. Tanrı'nın sağ yanında oturuyor. Kendisine günahları affetme yetkisi veriliyor. Bu yetki kiliseye geçiyor. Bakın nereden nereye. Tamam. Sonra Petrus'u kendisinin vekili ve kilisenin başına seçiyor.
İsa'nın yaşadığı bu çileli dönem pasyon, altı çizilesi cümle, altın harflerle yazın. Pasyon bayramı da kutlanıyor arkadaşlar. Pasyon, Hazreti İsa'nın yaşadığı son çileli günlere pasyon denilir diyoruz. Tabi bunların hepsi Hristiyanlığa göredir, İncil'e göredir, onların kutsal kitaplarına göredir. Bize göre öyle değil arkadaşlar. Hazreti İsa çarmıhta son nefesini vermeden önce söylediği son sözleri Matta'ya göre Allah'ım Allah'ım beni neden terk ettindir arkadaşlar. Tamam. Ha, önemli bir yok yani ama yine de bilin. Luka'ya göre son cümleler Baba ruhumu sana teslim ediyorumdur. Yuhanna'ya göre neymiş? Her şey bittiymiş arkadaşlar. Böyle son cümleleri Hazreti İsa'nın. Peki pasyonu burada unutmayın. Siz onu bunu boş verin, pasyonu unutmayın. 3 gün öldükten sonra, çarmıha gerildikten sonra 3 gün sonra dirildiği, Tanrı'nın sağ tarafında oturulduğunu unutmayın tabii onların inanışlarına göre. Kur'an Hazreti İsa'nın Tevrat'ı tasdik ettiğini ve kıyametin sonuna kadar da arkadaşlar onun üzerine hani dirilteceğini söylüyor. Çarmıhı reddediyor Kur'an, unutmayalım. Bir de Pavlus öncesi dönemde Simon Petrus yayılma hususunda en etkili kişidir. Pavlus döneminde Simon Petrus yayılma için önemli kişidir. Bunu da unutmayalım. Hz. Musa ile alakalı. Şimdi gelelim Hristiyanlık deyince kilit nokta bizim için konsiller. Nasıl ki Müslümanlar için Hudeybiye Antlaşması, hicret, efendim ne bileyim falan, bu kardeşlik antlaşması falan filan ya. İşte konsiller çok önemli. Toplamda 21 konsil yapılıyor. 21 konsilin arkadaşlar 7 tanesi ittifakla kabul ediliyor. Katolikler hepsini kabul ediyorlar ama ilk 7'sini de hepsi kabul ediyor. Peki konsil ne? Konsil arkadaşlar bütün Hristiyanları ilgilendiren toplantılara denir. Bu bir. Sinod var. Sinod nedir? Sadece belli bir bölgeyi ilgilendiren, yani belli bölgedeki Hristiyanları ilgilendiren toplantılara denir. Bir de ekümenik konsil denir. Bu nedir arkadaşlar? Ortodoks ve Katolik mezhebinin ortak olarak kabul ettikleri konsillerdir diyoruz. Şimdi gelelim konsiller ne diyor, ne yapıyor? Birinci İznik Konsili arkadaşlar, Birinci İznik Konsili Hazreti İsa'nın şahsiyetiyle ilgili tartışmalar burada gündem oluyor. İskenderiye Kilisesi papazı Arius onun mahluk olduğunu görüşünü yaygınlaştırmaya başlıyor. Bunun üzerine Roma İmparatoru Konstantin bu konuyu tartışmak üzere 325 yılında 200'e kadar, yani 200 kadar piskoposu İznik'te topluyor. Tamam mı? Hazreti İsa 1. İznik Konsülü 325. Tarihte ilk genel konsül budur arkadaşlar. Burada şöyle bir önemli bir ilke var arkadaşlar. Teslisin çok önemli iki unsuru. Hani biliyorsunuz teslis inancı nedir? Baba, oğul, kutsal ruh. İşte bu konsilde daha o kadar kutsal olmamışlar. O teslis, o üçlü değil hala. Burada arkadaşlar iki unsur, baba ve oğulun tabiatı problemi tartışılır. Ve neticede şöyle bir karara bağlanılır bu durum. İkisinin aynı tabiatı taşıdıklarını ve her ikisinin aynı cevherden olduklarına karar veriyorlar. Baba ve oğul, yani Allah ve Hazreti İsa aynı cevherdendir diyorlar. Tamam? Burada. Ve arkadaşlar bu Arios aforoz ediliyor, sürgün ediliyor falan filan. Siz burada diyeceksiniz ki 325 İznik Konsülü'nde baba ve oğlun aynı cevherden olduğu kararı İznik Konsülü'nde çıkmıştır. Evet, bir de önemli bir şey daha. Paskalya Bayramı farklı farklı günlerde kutlanıyor arkadaşlar. Bu kutlama günü belirleniyor. Ve buna benzer birkaç tane, 20 tane hatta diyor, karar bağlanıyor. Arkadaşlar 1. İstanbul Konsülü, demek ki 2. İstanbul Konsülü de var. 1. İstanbul Konsülü bu nedir arkadaşlar? Şimdi Arios dedi ya, efendim İsa yaratıktır, mahlukattır, odur budur. O aforoz edilmesine rağmen görüşleri hala devam ediyor. Ortadan kalkmıyor. Bunun için yine Roma İmparatoru bu falan kes gidiyor İstanbul'da bir konsil toplanmasına karar veriyor ve İznik Konsülü'ndeki kararlar arkadaşlar burada teyit ediliyor. Bu bir. İkincisi kutsal ruh devreye giriyor. İşte teslis inancı arkadaşlar burada ortaya çıkıyor. Birinci İstanbul Konsili'nde kutsal ruh teslis inancının bir unsuru oluyor. Yani o üçlü tamamlanıyor. Yani İstanbul'da kutsal ruh meydana geliyor diyoruz arkadaşlar. Peki Efes Konsülü var. Efes Konsülü nedir? Efes İskenderiye ekolü temsilcileri oğulun bedenleşmesinden sonra iki tabiatın tam olarak birleşmesinden bahsediyorlar. Yani yine tartışmalar söz konusu. Nasıldır tabiatı, nasıldır falan filan.
Arkadaşlar, Antakya ekolü ise İskenderiye ekolünün ifadelerinde bir tehlike görüyor ve tekrar bir konsül toplanmasına karar veriyor. İşte bu konsülde neler var arkadaşlar? Bir kere Efes konsülü deyince aklınıza şöyle bir şey gelir. İsa tek kişilikli, iki tabiatlıdır. Tamam. İsa tek kişilikli, iki tabiatlıdır. Unutmayalım. Yani şöyle bir şey yapmışlardı. Hoşuma gitmişti. Efes bir içkidir ya, bir içki markasıdır ya. Efes içip içip İsa'yı iki görmek arkadaşlar. İnsanları iki görmek. Böyle de aklınızda tutabilirsiniz. Tek kişilikli iki tabiatlı İsa bu Efes konsülünde ortaya, yani kararı alınıyor. Gelelim Kadıköy konsülüne. Arkadaşlar, Efes konsülünün ardından tartışmalar durulmuyor. 20 sene sonra bir konsül daha toplanmasına karar veriliyor. Bu konsülde bir iman formülü ortaya atılıyor ve bu formül şudur. Hepimiz ittifakla bir tek ve biricik oğul İsa'yı kabul ediyoruz. Ve yine onun bir tek şahısta birleşmiş iki tabiatını kabul ediyoruz. Bu tabiatlar kendi arasında birleşmemiş, bölünmemiş, ayrılmamış ve değişikliğe uğramamıştır. Yani bir amentü arkadaşlar formülü şey yapıyorlar. Bu ifadelerden anlaşıldığına göre monofizitizm bir kez daha reddedilmiş ve ana çizginin diofizitizmi, yani İsa'nın iki tabiatlı oluşu tercihi teyit edilmiş. Arkadaşlar bir nevi Kadıköy Efes'in teyididir. Tamam. Yani orada Efes'te ne dedi? İsa iki tabiatlıdır dedi. Burada da evet iki tabiatlıdır deniliyor. Arkadaşlar Trinto ya da Trinte şeklinde.
Hocam aradaki farkı, hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun hocam.
Efes'le Kadıköy arasındaki farkı nasıl anlayabiliriz? Yani o fark nasıl gelir bize sorularda?
İşte hani der ki kendinden önce yapılmış olan konsülü teyit etmek amacıyla 20 sene sonra toplanmıştır. Sonra der ki bir formül hazırlanmıştır. Formül gördüğünüz zaman ya da direkt formül demez, size bu cümleyi verir. Tamam mı? Hani hepimiz ittifakla vesaire. Böyle bir şey verir. Hemen sen anlayacaksın ki Kadıköy'dür. Ama ilk defa Hazreti İsa'nın iki tabiatlı olduğu ortaya çıkmıştır, tezi ortaya sürülmüştür dediğinde sen Efes'i aklına getireceksin hocam.
Tamam hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Tamam. Rica ederim, rica ederim. Peki Trinto nedir arkadaşlar? Luther, Martin Luther var ya, öncülüğünde bölünme sonrası oluşmuştur. Katolik din anlayışı tamamen gözden geçirilmiştir. Burada arkadaşlar bir başkaldırı var. Burada bir muhalefet var. Trinto Konsülü'nde tamamen o din anlayışı hepsi gözden geçiriliyor. Birinci Vatikan ve İkinci Vatikan da çok önemli. Neden önemli? Arkadaşlar Birinci Vatikan'da özellikle Papa'nın yanılmazlığı karşınıza gelir. Papa'nın yanılmazlığı tartışma konusu olmuş. Yani orada Papa'nın yanılmazlığı konuşulmuş. Bu çok önemlidir. Daha önce böyle bir şey konuşulmuyordu bile. Bu önemli. O Papa'nın yanılmazlığı denilince Birinci Vatikan aklınıza gelecek. İkinci Vatikan olunca arkadaşlar karşınızda dinler arası diyalog arkadaşlar önemli. Dinler arası diyalog İkinci Vatikan'da ortaya çıkıyor. Bakalım İkinci Vatikan'a. Kilisenin kendisiyle girdiği bir diyaloğu temsil etmektedir. Bu diyalog onu diğer Hristiyan kiliseleri ile diyaloğa götürmüştür. Arzu edilen birlik başarısı elde edilmemekle birlikte İkinci Vatikan Konsülü'nün bir meyvesi olan bu dış diyalog Katolik Kilisesi dışında kiliselerle bir yakınlaşma yol açmıştır. Hristiyanlar Birliği Sekreteriyası ve Hristiyan olmayanlar Sekreteriyası kurulmuştur. Yani dinler arası diyalog burada gündeme gelmiştir arkadaşlar diyoruz. Hatta çıkmış soru diyor ki günümüzde farklı din mensuplarının birbirleriyle ilişkileri bağlamında sıkça kullanılan dinler arası diyalog ifadesi bir terim olarak aşağıdakilerden hangisinden sonra ortaya çıkmıştır? Birinci Vatikan değildi. Birinci Vatikan'da neydi arkadaşlar? Papa'nın yanılmazlığı, unutmayalım. Yüzyıl savaşları değil. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları değil. İkinci Vatikan Konsili ve Avrupa İnsan Hakları zaten az önce söyledik.
İkinci Vatikan.
Aynen öyle. Arkadaşlar gelelim İncil'imize. İncil Yunanca evangelion kelimesinden mükafat, müjde anlamında. Daha önce bunun bilmiyorum DHBT miydi, yeterlilik miydi bilmiyorum. Kelime anlamını sormuşlardı. Müjde anlamına geliyor, unutmayalım.
Evet hocam.
İncil, Matta, Markos, Yuhanna, Luka'dan oluşmaktadır.
Çıkıyor.
Yani 4 bölümden oluşmaktadır diyoruz. Matta'ya bakalım. Matta İsa'nın 12 havarisinden biri olan Roma vergi memuru Celile, Galileli Matta tarafından yazıldığı da kabul edilen İncil'dir. Hz. İsa'nın hayatı, ölümü ve dirilişini anlatır. Yeni Ahid'in ilk bölümünü meydana getirir. Arkadaşlar biliyorsunuz Hz. İsa'ya kadar, yani bunlar yazılana kadar Yahudi kitabı Tevrat ve daha diğerlerine eski ahit. Bunlar yazıldıktan sonra İncil'e yeni ahit denir. Unutmayalım. Yeni ahidin ilk bölümünü meydana getirir Matta. İlk olarak Aramice yazılmış, İbranice'ye çevrilmiş. İsa'nın soy ağacı, doğumuna ilişkin bilgileri içermektedir zaten dedik arkadaşlar. Eski ahide atıfta bulunarak Yahudi karakterini muhafaza etmesi dikkat çekilir. Yani Matta'da eski ahitten eserler söz konusu arkadaşlar. Bir de kanonik İncil ve sinoptik İncil diye bir şey karşınıza gelecektir. Bunlar önemli arkadaşlar. Kanonik İncil ve sinoptik İncil. Kanonik İncil nedir? İsa'dan sonra ilk 200 yılda çok sayıda İncil ortaya çıkıyor. Yapılan bir dizi konsey toplantılar sonunda 397'de 3. Kartaca Konsili'nde günümüzdeki haliyle Yeni Ahit onaylanmıştır. Hristiyanlıkta kanonik kabul edilen İncil'ler Matta, Markos, Luka ve Yuhanna'dır. Arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi kanonik İncil değildir? Bakın ilk dördüne kanonik diyoruz. Peki sinoptik Yunanca eş görünümlü demektir. Kitab-ı Mukaddes'teki İncil'lerin üçü, yani Matta, Markos, Luka'dakiler gerek konu gerekse üslup açısından birbirini andırır. Bunlara sinoptik denir ve önemli miktarda ortak metin içerirler. Yani arkadaşlar birbirine Matta, Markos, Luka eş görünümlü diyor ya, birbirine benzedikleri için bunlara sinoptik İncil diyoruz. Mesela az önceki soruyu şöyle değiştirelim. Sinoptik aşağıdaki hangi sinoptik İncil değildir? Matta, Markus, Luka, Yuhanna değil arkadaşlar, unutmayalım. Yuhanna İncil'i üslup ve içerik bakımından diğerlerinden farklıdır, unutmuyoruz. Tamam. Böyle bir soru gelebilir. Gelelim Markos'a. Markos da bayağı iyiymiş görüntü olarak. Bu şey. Milattan sonra 601. Yıllarda, yılların sonlarında, 70'li yılların başlarında yazılmıştır arkadaşlar. Matta ve Luka İncil'lerine kaynak teşkil ediyor. İncil'lerin en eskisi olduğuna inanılıyor. Burada bunu da unutmayalım, söyleyelim. İsa'nın hayatını anlatan ilk dört İncil içerisinde en kısa olanıdır. Hz. İsa'yı Tanrı'nın oğlu, insan oğlu, Mesih diye tanıtmaktadır. Üç farklı şekilde tanıtıyor.
Sık sık Mesih'in ölümü ve dirilişinden bahseder Markos İncil'i. Luka'ya gelelim. Luka sinoptik İncil'lerin üçüncüsüdür. Matta, Markos, Luka sinoptik, Yuhanna değil. Arkadaşlar unutmayalım. Genç yaşında Pavlus'u tanıyan ve artık ondan ayrılmayan Antakyalı Luka tarafından yazılmış. Tamam mı? Amacı Hazreti İsa'nın hayatını doğru ve ayrıntılı anlatmak, diriliş ve göğe yükselişi tasvir eden bölümleri vardır. Luka da demiştik Hazreti İsa'yı anlatıyor. Gelelim Yuhanna'ya ve Barnabas İncil'i zaten ancak yetişir. Sonra diğerlerini önümüzdeki hafta bitireceğiz. Arkadaşlar Yuhanna İncil'ine baktığımız zaman 90-110 yılları arasında Efes ve Antakya'da yazıldığı tahmin ediliyor. Havarilerden biri olan Yuhanna tarafından yazıldığını söyleniyor. Mesih'in tanrısal tarafını anlatmak için yazıldığı ifade ediliyor. Ayrıca konuların, hikayelerin seçim ve sıralamasında, coğrafi ve kronolojik bilgilerde, hatta dini bakış açısından da diğer İncil'lere göre farklı olduğu, hem dini bakış açısından düşünün hem de üslup açısından farklı olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Ve Barnabas İncil'i çok önemli. Barnabas zamanın çoğunu Hz. İsa'nın 3 yıllık peygamberlik süresinde yanında geçirmiş olan Hz. İsa'nın havarisidir ve Hz. İsa'dan bizzat duyarak yazılan tek İncil'dir. Altı çizili cümle. Arkadaşlar Hz. İsa'dan bizzat duyularak yazılan tek İncil Barnabas İncil'idir. Barnabas İncil'inde teslis inancı reddedilir. Altı çizilesi cümle. İsa'nın ilahlığı kabul edilmemiştir. Yine çizmeye devam. Ayrıca Barnabas İncil'inde İbrahim tarafından kurban edilmek istenen kişi İsmail'dir. Arkadaşlar altı çizili cümle. Hani hatırlarsanız
Hocam bunu kabul etmiyorlar zaten Barnabas'ı.
aynen zaten işlerine gelmiyor. Arkadaşlar hatırlarsanız geçen hafta Yahudiliği işlerken tam tersi, yani kurban edilecek kişi İshak'tı onlara göre. Barnabas İncil'ine göre neymiş? İsmail'dir. Biraz Kur'an-ı Kerim'den de bahsedildiği ile alakalı bilgiler var. Vatikan tarafından apokrif İncil olarak tanımlanmaktadır. Yani varlığı kabul edilen ancak içeriği Vatikan tarafından kabul edilmeyen İncil'dir. Bakın size böyle tek tek bu bilgileri öncül halinde verirler.
Mesela bunu verirler, hiç duymazsınız. Apokrif İncil olarak tanımlamakta vesaire. Bu hangi İncil'dir derler arkadaşlar. Hemen yakalamanız lazım. Barnabas İncil'i bizim için önemli diyoruz. Peki soruya baktığımız zaman hadi bakalım yapabilir miyiz? Diyor ki İncil'i aşağıdakilerin hangisidir? Yeni ahidi oluşturan metinler arasında Hz. İsa'yı Hz. Musa'nın şeriatını tamamlamak üzere İsrailoğulları tarafından İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamber olarak tanımlayan Hz. İsa'nın öğretilerini Yahudi kutsal kitabı Torah'ı 5 kitabını yansıtacak şekilde 5 ana grupta toplayan Hz. İsa'nın havarilerince yazılmış ve kanonik olarak kabul edilen İncil hangisidir arkadaşlar? Ben bir şey söyledim. Dedim ki bunların yeni ahidin ilk bölümüdür. Ve o bölümün içinde Torah, Tevrat'tan eserler var dedim. Hangisidir? Matta arkadaşlar. Matta.
Matta hocam.
Matta'yı unutmuyoruz diyoruz.
Hı.
Peki bu kadar yeter bence. Çünkü biraz o konsil monsilleri ezberlemeniz lazım. Haftaya kadar konsilleri ezberleyin arkadaşlar. Benim için çok önemli. O konsiller çıkıyor mutlaka ve kitapları zaten Matta, Markos, Luka, Yuhanna, Barnabas vesaire arkadaşlar. Sinoptik İncil vesaire bunların hepsini not alacaksınız. Haftaya inşallah bitireceğiz. Hem zekat bitecek hem de işte arkadaşlar bu Hristiyanlık bitecek, dinler tarihi bitecek ve biz artık kelama başlayacağız.